Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft ama bu sefer çok daha farklı oluyor. Şurada videonun adı görünüyor. Burada da kanalın ismi var. Artık durdurursunuz, bakarsınız. Hani hiç link atmayla uğraşmayacağım. Çünkü hem üşeniyorum abi. Öyle şey yap, kopyala, sonra şunu yap. Daha in... başka şeylerle işim var. Linkle uğraşmayacağım. Hem çok demode bir şey. Abi kim link atıyor ki? Oh, bir sürü kişi, tamam. Çok konuştum. Az konuşmak istiyorum. Sizi videosuz bırakmak istemiyorum. O zaman derlemeye başlayalım. Oo. Maden de yürüyor.
Yürüyor. Yani normal.
Evet. Bunda ne gariplik var. Ha bu arada kardeşim de yanında. İlle de ya ben de video çıkacağım, ben de video çıkacağım diyor.
Evet, normal sıradan kapı ama ni? Ayda.
Abi. Çok. Bir dakika. Her şey büyümüş. Oo. <laughs> Tavuk bize bakıyor. Bana ne nerede? Hakikaten burası da. <laughs> Neyse. Devam. Demir kazıyor. He. Yalnız o balta, pardon balta diyorum. Kazma bitmiş ha. Daha kazmaz. Ah, kırıldı. A abi ya çok kötü bir şey ya.
Gerçekten de kötü.
Kardeşim bence sen hiç konuşma. Neyse. Tamam. Ne yapıyor lan? Olta yaptı. Lavda ol. Lavda balık mı tutacak? Ne yapacak lan o? What the f- Abi. Diamond ore'u oltayla alıyor. Abi Minecraft hakikaten garip ya. <laughs> Cidden yorum yok. Yorum yok. Tamam, et yiyor. Ne olacak, bir şey mi olacak? Kim osurdu lan? Burada inekler var maşallah, sürüsüne bereket. Bir sürü inek var. Ee, abi bize ineklerini mi göstereceğim? Hepsi birbirine girmiş zaten. Ne oluyor? Eline niye kazma aldı bu? What? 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 Abi? <laughs> Ya elinde kurbanlık taşıyor bildiğin. İnek taşıyor elinde. <laughs> <laughs> Smoker'ı koydu. Abi inanamıyorum ya. Çok ilginç cidden. Cam koydu. İnce cam. Craft yapıyor. Odun yaptı. Chest. Chest yaptı. on iki tane. Tamam. Koyuyor böyle. Large sandıklar yapıyor. Ya bunu hiç sevmiyorum işte. Abi mu- muhteşem dizaynda bu bozuldu. Ne yapıyor lan? <laughs> Ya derin sandık yaptı şimdi. Çok ilginç ya. Şimdi sulu şey yapıyor değil mi? Biliyorsun. Bak. Hop. O. Abi düşündüğümden farklıymış. Abi suyla cennete uçtu. Oha. Ende gitti. Oha. Abi bu ne biçim su? Zemzem desem değil. Musluk suyu desem hiç değil. Ne bu hakikaten? Suyu döktü. Sonsuz su oldu. Neyse arkadaşlar. Video bu kadardı. Daha sonraki daha sonra yeni videolar çekeceğim. Hatta bu videodan sonra hangi şarkı videosu olacak arkadaşlar. Tabi saat on bir şu an. Yüklediğimde on bir buçuk falan olur. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın.